Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle GTA Vice City'de hile yazmayı göstereceğim. Hemen oyunumuza giriyoruz. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki önceki kanalım çalındı. Arkadaşımın kanalı onunkini çalmadılar. Çaldılar zorla, biz onu bari kurtaralım dedik. Önceki kanalım yani dediğim gibi çalındı yani. Arkadaşımın kanalında paylaşacağım yani hepsini. Yani kanalın konumunu, nerede olduğunu, kanalımın adını falan paylaşacağım. Oradan çiftli şekilde multiplayer falan şeklinde devam edeceğiz. Ne olmuş buna ya? Hemen hızlı bir şekilde şuradan arabaya alalım. Denizin kenarına gidelim. Size hile yazmayı göstereceğim orada. Ama denizde kenarımızdaymış iyi ki. Şöyle birazcık yakınlaşalım. Evet. Bir dakika, hemen şunun sesini kısalım. Evet arkadaşlar, şimdi hemen denize atlayacak bir yer bulmamız lazım bizim ama bulamıyoruz ya. Arkadaşlar, bu yeni açtığımız kanalda Kafa Topu, Clash of Clans, Clash Royale, Habbo gibi oyunlar, yani Android üstünden bütün oyunlar hakkında istediğiniz bilgileri, her şeyi paylaşırız arkadaşlar. 100.000 aboneye ulaşınca Clash of Clans'ta 60 level üstü bir hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Şöyle eski kanalımda daha fazla bir abonem olsun. Çekilişler Clash Royale'de çekiliş, Kafa Topu'nda çekiliş. İlk 20.000 abone olunca 20 bininci abone olan kişiye kafa topu hesabı vereceğim. 900 taraftarlık. İkinci çekilişimizi 30.000 abonede yapacağım. Habbo da güzel 3-5 defa HC'lik görmüş bir çar vereceğim. 30.000 aboneye özel. 40.000 abonede şey vereceğim arkadaşlar. Bir adet Clash Royale çarı 6.5 seviye 7'ye çıkartırım ben onu. Aboneler yükselesiye kadar 7 levellik bir Clash Royale ve 60-70 levellikte bir Clash of Clans hesabı vereceğim arkadaşlar.
Abone dediğim gibi abone sayısını kim tutturursa ona direkt vereceğim arkadaşlar. Çekiliş yok, kura yok. Direkt hemen 21. Aboneye kafa topu, 31. Aboneye Habbo, 41. Aboneye Clash of Clans ve Clash Royale çarları vereceğim arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca bir denize atlayacak bir yer bulduk, tamam. İyi burası. Şöyle orada tuşa basıp hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Game Keyboard'a basıyoruz. Sonda parantez içinde Optional yazan yere basıyoruz. Ve klavyemiz açılıyor. Buradan masa üstündeki GTA VC'ye basıyoruz. Hemen buraya S A Y yazalım. Cihat Activated yazdı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada 3-4 defa falan ya bazen 2 defa yazınca da oluyor. Hemen şuradan geri basıp çıkıyoruz. 3-4 defa falan yazınca oyundan atıyor size arkadaşlar. Hemen şuradan hızlıca da gidelim şuradan şöyle. Heh. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekerler yan geldi. Ya hilemiz aktif oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi istediğiniz oyun hakkında, telefonlar hakkında, tabletler hakkında istediğiniz videoları çekebilirim arkadaşlar. iOS yakında gelecek, yazın falan gibi iOS çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çekiliş yok, kura yok. 20 bine kafa topu 900 level 900 taraftarlı, içinden baya bir kombin geçmiş. Ama satılmış kombinlerin hepsi. Güzel kıyafet falan yok içinde ama taraftar var. Özel güçleri full. 30 bin aboneye Habbo'da HC'lik 3-4 defa HC'lik görmüş bir çar vereceğim. Ondan sonracığıma 50 bin aboneye özel de iki tane oyundan hesap vereceğim. Bir oyun Clash Royale, bir oyun Clash of Clans. 60-70 levellik bir Clash of Clans hesabı, 7-8 levellik bir de Clash Royale hesabı vereceğim arkadaşlar. İkisinde de hak değiştirme hakkı yok. İsim değiştirme hakkı yok ama olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler arkadaşlar.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.